Herkese merhabalar. Ben Ozi. Bugün sizlerin karşısında yine Uwufufu.com'la birlikteyim. Bugün sizin karşınızda Uwufufu.com'da Best Anime Girl'ü seçiyorum. Kendim düşüncelerimle karar vereceğim bu ankette ya da bu ne diyelim oylamada en sevdiğim anime kızını bulmaya çalışacağız. Benim aklımda bir tercih var. Bu anket içerisinde var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ama hadi hızlıca sizlerle bu ankete başlayalım. 128 tur yapalım. Olsun. 128 tur olsun. Hemen başlayalım. Hızlı bir şekilde girdik. Şimdiden söyleyeyim. Tabii ki de benim de bilmediğim veya görmediğim karakterler vardır. Bilmediğim veya görmediğim karakterler konusunda da görünüşlerine bakacağım. Görünüş hoşuma gidene oy vereceğim. O zaman hızlıca başlayalım. Erina ile başlamak istiyorum hızlıca. Bunu seçmem çok tehlikeli. Ama ben bunu seçiyorum. Meiko'yu seçiyorum. Hangi anime olduğunu bilenler zaten biliyordur. Hori her türlü benim favori kızlarımdan biridir. Severim. Vermeil'i seçiyorum. Animesi çok güzeldir. İzlemeyen varsa izlemenizi tavsiye ederim. Oo, tamam, Mai ve Asuna. Bir an tersimde gördüm. Yanlış okudum. Başka bir zinini seçeceğiz çıkarsa. Ama ben burada Asuna'yı tercih ediyorum. Sword Art'tan. Asuna'yı çok severim. Alexis, Yu-Gi-Oh!'tan. Burada Sakura'yı seçenlere lafım olur. Ama ben Hina'yı tercih ediyorum. Domestic Girlfriend'den. Mesela örnek olarak bilmediğim iki karakter. Şöyle bakıyorum. Yok almayayım ben. <laughs> Roxy. Mushoku Tensei'den. Yamato mu Kurumi mi? Yamato'yu da çok severim. Kurumi'yi de severim. Kurumi'nin formları güzel. <laughs> Kurumi'yi seçelim. Yotsuba mı Power mı? Yotsuba her türlü. Aqua veya Ririka. Aqua'yı çok severim Konosuba'dan. Ruby mi Saber mı? İki tane sarışın karakter. Biri Fate'ten, diğeri Oshi no Ko'dan. Saber'ı seçelim. Saber karakterini ve ruhunu çok severim. 2006 yılındaki Fate'ten özellikle. Ichika. Gotoubun no Honome'den seçmeyeceğim karakter az var. Estet veya Robin. Şimdi <laughs> Robin. Estet çok kötü eşleşmeye geldi. Başka bir yere gelse Estet kazanırdı. Lala şeyden To Love Ru'dan, Nazuka Call of the Night'tan. Nazuna ile devam etmek istiyorum. To Love Ru benim başlayıp bıraktığım serilerden biridir. Sıkıcı serilerden biri bana göre. Akari More Than Married Couple'dan. Ai her türlü. Ruby'yi seçmedik ama Ai'yi seçeriz. Taiga mı? Eni mi? Abi Attack on Titan'dan nefret ediyorum. Ama Eni de nadir sevdiğim karakterlerdendir Mikasa ile birlikte.
Natsukawa bu yeni çıkan animelerden, birkaç daha yeni olan animelerden, bunu bilmiyorum. Çünkü bildiğimle devam edelim. Daki şey Demon Slayer'dan Mimosa'yı bilmiyorum ama yani ikisini de hangisini al, birine vur, ötekine vur mantığında seç gitsin diyelim. Oo, aslında Helios'u severim ama Sakurajima Senpai varken burada her türlü Bunny Girl Senpai'yi seçerim burada. Acımam. Beta. Eminence in Shadow. Severiz. Erza Scarlet mi? Şimdi çok böyle kararında iki tane karakter. İkisi de böyle yaş olarak daha büyük yaşta karakterler ama Tsunade ile Erza arasında Erza'yı daha çok severim ya. Erza güzel karakterdir. <laughs> Evet, geldi o Zen'in Maki. Her türlü Maki. Eski fotoğrafını koymuşlar. Şu an geldi, bence daha iyi. Mikasa ile Itsuki. Al. Mesela iki tane sevdim. Biraz önce dedim mesela Attack on Titan'da sevdiğim diğer karakter Mikasa demiştim. Bir tarafta da Goto no Yome'den sevdiğim kızlardan biri Itsuki var. Mikasa'nın Attack on Titan'daki son sahnesinden dolayı Itsuki'yi seçiyorum. Yazıklar olsun. O çok kötü bir sahneydi. Yumeko bu animenin ismi neydi ya? Tanıdık animelerden biri. Nagatoro zaten biliyoruz. Don't Toy with Miss Nagatoro'dan. Annoying bir karakter olduğu için ben Yumeko'yu seçiyorum abi. Biraz Nagatoro benim için annoying bir karakter. Abi bak ya, bu site nasıl beceriyor bilmiyorum ama kesinlikle çok ileriye gidebilecek iki tane karakter benim için. Bir tarafta Megumi, bir tarafta Miku. Birbirine denk geliyor abi. Nasıl beceriyorsunuz bunu? Miku abi. Yapacak bir şey yok. Megumin'cim çok özür dilerim. Seni çok seviyorum ama Suzune her türlü burada. Bu şeyden ya bu anime seçmek çok tehlikeli ama seçiyorum. Yani bilenler zaten bilenler yapıştırsın. Tehlikeli biraz ama Rem'i seçelim. Burada. Historia ağlak bir kız bana göre. Pansy tanımıyorum. Onun için Historia'yı seçmek durumundayım. Tanımadığım için. Shikome Not Just a Cutie ve Yukino. Yukino'yu benim Yui ile birlikte sevdiğim karakterlerdendir. Ama Shikomari'yi de çok severim. Ama ben Yukino'yu seçeceğim. Yui denk gelirse Yui'yi de seçeriz bu arada. Aki her türlü. O Asuka. Asuka'yı çok severim Evangelion'dan. Mitsuri de Demon Slayer'dan. Hangisini seçeceğim? Abi ben Evangelion'u sevmiyorum. Ben Evangelion'u sevmeyen taraflardayım. Yani daha doğrusu sevmiyorum değil. Bana fazla ne denir ona? Boğucu bir anime geliyor. Asuka'yı çok severim. Mitsuri'den daha fazla sever miyim? Abi Mitsuri'den daha fazla severim ya Asuka'yı. Nobara her türlü. Nobara'yı seçelim. Nami düşünmeye gerek yok.
İki tane bilmediğim karakter. Bunu tanıyorum sanki ya. Bir yerden tanıdık geliyor ama isimleri de bazı unuttuğum karakterler de olabilir herhalde ama Kirari'yi seçelim. Daha hoş gözüktü gözüme. Utahime'yi seçelim. Mesela yine bu şey Code Geass'teki karakter. Aynen. Mesela hiç bilmediğim iki karakter. Seçelim. Hinata'yı seç. Hinata her türlü burada zaten. Benim tek tercihim. Şimdi bak yine geldi bak. Yine Bao Hancock'u çok severim. One Piece'ten. Ama benim gönlümün tek sahibi Kaori. Ortaya çıktı zaten galiba bu şeyin kazanacağı. Overlord'dan Albedo'yu seçelim. Rin. Saber'la Rin. Rin'i mi daha çok severim? Saber'ı mı düşünmem lazım burada ama. Abi Lucy Eris al. Bak ben Mushoku Tensei'yi de Eris'li karakterini severim. Ama diğer tarafta da Fairy Tail'den Lucy karakteri var. Abi Lucy'yi de çok severim, Eris'i de severim. Al şimdi hangisini seçeyim? Neyse Roxy ile devam ederiz. Ben Lucy'yi seçeyim. <laughs> Erza'yı da seçmiştik. Lucy'yi de seçelim burada. Karuizawa şey o Classroom of Elite'den. O değil mi bu karakter? Oydu. Yanlış hatırlamıyorsam. 2B mi Nezuko mu? Nezuko'yu seçmek tehlikeli ama 2B'de animesini sevmiyorum. Onun için Nezuko'yu seçelim. Shina, Kaguya. Mesela iki tane yine sevdiğim karakterlerden. Love is War'dan Kaguya, Shinomiya Kaguya ve Mahiru Shino. Shina, Next Door Angel Spoils Me Rotten'den. Ama Shina'yı da elemek bak mesela bu çok ters eşleşmeler abi. Ben bunları daha ileri götürebileceğim karakterleri. Mesela ikisini de çok seviyorum ben bunların. Hangisini seçeceğim abi ben şimdi? Kaguya ile devam ederim. Mesela bunlardan bir tanesini, mesela Miwa'yı tam burada seçelim. Ama bunlardan bir tanesinin yerine az önceki eşleşme gelse onu seçer geçerim mesela. Bilmediğim iki karakter denk geliyor mesela. Bilmiyorum yani bu ablanın cicikleri hoşuma gitti. Onu seçelim. Rent a Girlfriend'den Sumi'yi seçelim. Vivi'yi seçelim abi. One Piece'ten. Himeno'yu çok severim. Chainsaw Man'den. Ama Chika, Chika, Chika. Sekreter Chika. Her türlü. Abi Nami bak Mami mesela sevdiğim karakterlerden ama Emilia varken Re:Zero'dan affetmem. Ruka Rent a Girlfriend'den devam. Abi al. Hadi al başını al. Nino'yu mu seçeceksin? Chizuru'yu mu seçeceksin? Hadi. Hadi. Al. Al başına sıkıntı.
Nino abi yürü hadi. Rent a Girlfriend canımı sıkmaya başlamıştı son zamanlarda. Zero Zero Two mu? Darling in the Franxx, Marlin mi? My Dress Up Darling'den devam edelim. Marin karakterini severim. Mangası da çok eğlenceli gidiyor. Alpha her türlü eminsin Shadow'dan. Yor. Waifu'dur. İyi waifu'dur. Sasha'nın bir şey de dedim, şimdi ayıp olur burada. Makima ile devam abi. Al. Yine güzel bir eşleşme. Domestic Girlfriend'den Rui mi? Yoksa Violet Evergarden'dan Violet mi? Violet mi? Violet de Evergarden. Hah, zor seçim. İkisini de seviyorum abi. Yani şimdi hangisini üst tura? Ben Rui'yi üst tura taşıyalım hadi. Violet'ten özür dileyerek Rui'yi. Mesela tanımadığım iki tane karakter abi. Seç geç. Hiç bakmıyorum. Seç geç. Ino'yu seçelim. En azından tanıdığımız karakterler diyelim. Ve ilk 60 ha, şey bitirdik. İlk şeyi bitirdik şimdi. Vermilion'la devam. Ben bu karakteri çok seviyorum. Bu animeyi de çok seviyorum bu arada. Çok eğlenceli bir anime. Buradan Kurumi ile devam. Ee, Ino bildiğimiz karakterlerden devam edelim. Miku her türlü. Itsuki. Alpha mı Yotsuba mı? Şimdi Alpha'yı da çok severim ama ben Gotoubun'u oynamayı hastası bir insanım. Suzune ile devam. Makima ile devam edelim burada. Maki. Affetmem. Yukino. Mesela Yui yoktu değil mi? Yui'yi görmedik mesela. Yukino vardı ama Yui yoktu. İlginç bir isim. İleride belki farklı bir şey dene olur. Çıkarsa yine karşımıza böyle bir anket yine yaparız. Hina mı Saber mı? Saber'ı yukarı taşıyalım. Öbür taraftan da Rui'yi seçeriz eğer güzel bir eşleşme gelirse. Natsukawa ile devam edelim. Bu anime de çok güzel bir anime değildi bu arada. Aqua mı Roxy mi? Al iki tane mavi saçlı karakter. Heh, al iki tane. Roxy de büyücü. Aqua da tanrıça. Al hangisini seçeceksin? Aqua ile devam abi. Hadi Konosuba olsun. Megumi ile dedik, Aqua devam etsin. Erza her türlü. Asuka ile devam edelim. Robin. Yani aslında zor benim için. Mesela Ruka ile Robin. İkisi de çok sevdiğim karakterler ama. Yor. Shiro. Nami mi Akari mi? Akari ile devam edelim. Zaten Robin'i devam ettireceğim. Albedo ile devam edelim.
Sakurajima Senpai ile devam edelim. Mesela iki tane yine bilmediğim karakter. Oğlum siz nasıl denk geliyorsunuz lan birbirinize sürekli? İlginç. Abi çok güzel iki tane karakter. Nazuna ile devam edelim. Nazuna'yı çok seviyorum. Call of the Night. Çok güzel animedir. Bildiğimiz karakterlerden devam edelim. Daha iyi bildiğimiz diyelim. Rem her türlü. Bunun ikizi yok değil mi? Bunda denk gelmedik. Tosaka Rin her türlü. Asuna. Hadi Historia bir tur daha yukarı çık. Dediğim gibi yani bunlar tabii ki de şeyler hani farklı eşleşmelerde farklı karakterler yukarı çıkar. Yani aynı sevdiğim karakterler. Kaori. Kaori zaten gidecek, böyle gider o. Onun karşısına çok zor bir şey çıkması lazım elenmesi için. Hızlı hızlı seçiyorum bu arada. Gerçekten uzun da sürmesini istemiyorum videonun. Bakalım ne... Al. Hangisini seçeceksin? Dördü mü seçeceksin? Beşi mi seçeceksin? Itsuki'yi mi daha çok seversin? Yotsuba'yı mı? Benim sıralamam Miku, Yotsuba, Itsuki, Nino, Ichika. Onun için ben Yotsuba'yı daha yukarıda görüyorum. Akari ile devam. Abi ben gerçekten bu More Than Married Couple'ı çok seviyorum. Mangası da çok güzel bu arada keza. Animesiyle birlikte. Yukino'yu yukarı taşımaya devam. Yui olsaydı Yui'yi yukarı taşırdım. Yukino'yu yukarı taşırdım. Yui'yi yukarı taşırdım muhtemelen. Emilia'yı da yukarı taşıyalım abi. Emilia'yı da severiz. Saber mı Asuna mı? İki tane kılıç kullanan ablamız. Ama ben Sword Art oyunlarından Asuna ile devam etmek istiyorum. Çünkü Tosaka Rin'i daha çok seviyorum. Al. Mesela Nazuna ile Kaori. İkisi de çok sevdim. Aşırı sevdim karakterler. Ama ben Kaori ile devam etmek istiyorum. Benim için Kaori benim için ayrı bir yeri var. Tosaka Rin dedim zaten. Her türlü seçeriz. Miku. Makima'yı da güzel bir şekilde elemiş olduk. Asuka ile devam edelim Evangelion'dan. Rui bu kadarmış. Mai. Sakurajima Senpai her türlü benim için daha iyi. Al. İki tane kral animeden iki tane kral karakter. Üzgünüm Robin'im. Belki de One Piece'teki en sevdiğim kadın karakter sensin. Ama abi Maki'nin özellikle bu spoiler olmasın şimdi söylemeyeyim. Bir sonraki hali çok havalı. İnanılmaz havalı. Kurimimi Erza Scarlet abi her türlü devam. Erza'dan devam. Güvenli oynayalım. Vermillion'ı seçeceğim. Yordan daha çok seviyorum. Aqua. Rem. Al. Ah. Nino. Devam. Devam, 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 devam. Abi. Bakma arkama, arkama bak. Düşünmüyoruz abi. Düşünmeyi bıraktık. Sevdiklerimize tıklayıp geçiyoruz. Arada arada elediklerim Maki'yi eledim mesela. Arada Yotsuba'yı eledim. Bunları artık yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı geçmek lazım. Acı çekiyorum ben burada. Bütün anime karakter kızlarını görünce burada acı çekiyorum. Ben hepsini çok seviyorum. Benim için hiçbir ayrım yok aralarında.
Tosaka'yı seviyorum. Asuka'yı da seviyorum. Her ne kadar Evangelion'u sevmesem de. Baba bak. İkisi de benim favorim olur bu arada. İkisi de. Hani şimdi şuradan devam edelim. Konuşalım şimdi. Bunny Girl Senpai animesinden Sakurajima Senpai. Sakurajima Mai. Diğer taraftan Your Lie in April animesinden Kaori. Abi Kaori çok iyi karakter ya. Çok iyi karakter. Vermilion in Gold'dan Vermilion ve Tosaka Rin yani Fate'den. Şimdi Fate'in Tosaka daha iyi karakter ya. Tosaka karakter olarak da çok iyi bir karakter. Yani ben sevdiğim tarzda karakterlerden. Asuka mı? Nino mu? Asuka'yı çok severim. Ama Nino'yu da çok severim. Miku olsa mesela Miku'yu tercih ederdim ama ben burada Asuna'yı tercih etmek istiyorum. Çünkü gerçekten Asuka'yı çok seviyorum. Miku'yu dedim. Miku olsa Miku'yu tercih ederim diye. Yine bak Miku geldi. Tam dediğim eşleşme oldu. Miku'yu tercih ederim. Burada da artık Tosaka Rin kesinlikle S tier karakterlerden biridir benim gözümde. Ama benim için Kaori daha yukarıda. Zaten kafamda olan iki karakter bunlardı. Bir tarafta Kaori vardı, diğer tarafta Miku vardı. Gotoubun oynamadan en sevdiğim karakter Miku. Diğer tarafta Your Lie in April'dan Kaori. Ama benim gönlüm Kaori'ye. Ve bu şekilde hani ne kadar sizin zevklerinize uydu bilmiyorum ama benim zevklerim bu şekildeydi. Çok kapsamlı bir anime kızı şeysi değildi bence. Anketi değildi. Daha birçok daha fazla karakter vardı ama şöyle bir insanlar neleri seçmiş onlara bakalım. Marin'i seçmişler. 2B'yi seçmişler. Bence yanlış. Yor olabilir belki ama bizim gibi Tosaka'ya yukarı taşıyanlar var. Adamsınız Tosaka'yı yukarı taşıyanlar. Estet çok erken elendi. Çok dediğim gibi daha yukarılara giderdi Estet. Kurimi keza öyle. Robin keza öyle. Bunlar benim sevdiğim karakterler. Yani herkes de hemen hemen benimle aynı düşüncelere sahip yani. Bazı karakterler gerçekten ön plana çıkıyor. Neyse, bugünkü video bu kadarlıktı. Hani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.